Beyinde keşfedilen yeni bir grup proteinin hareket koordinasyonunu ve öğrenme üzerindeki etkisi yeni bir çalışmayla ortaya çıkarıldı. Bu çalışmanın detaylarına geçmeden önce proteinlerin vücudumuzdaki fonksiyonları nedir? Kısaca bakalım.
Proteinler vücudumuzun yapı taşını oluşturan akıllı moleküllerdir. Amino asitlerin bir araya gelmesiyle oluşan proteinler, hücre içi taşıma faaliyetlerinden D N A kopyalanmasına, hücre iskeleti oluşturmadan hücrenin ihtiyaç duyduğu besinleri temin etmeye kadar çok geniş alanda rol sahibidirler. Özetle vücudun tüm hayati işlemlerini yapan başroldeki isimdir protein. Washington Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevli bilim insanlarının keşfettiği yeni protein ise beynin arka kısmında yer alan beyincik isimli bölümde görevli.
Beynimizin arka kısmında yer alan beyincik, araba kullanma, yüzme gibi öğrenmeyle harekete geçen kasların kontrolünü sağlar. Beyincikteki bu müthiş öğrenme yeteneği sayesinde araba kullanmak ya da yüzmek artık bizler için çok fazla düşünülmeden, aradan yıllar geçse de unutulmadan yapılabilen otomatik faaliyetler halini alır. İşte geçtiğimiz aylarda Washington Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevli bilim insanları beyinciğin yaşamsal öneme sahip faaliyetlerinde yer alan bir protein grubu keşfettiler. N U R D isimli bu protein grubu beyincikte etkisiz hale getirildiğinde diğer sinir hücreleriyle kurdukları bağlantı koptu. Bu bağlantı kopunca bedendeki hareket, koordinasyon kontrolü ve öğrenmenin de durduğu anlaşıldı. Ancak bu çalışmada N U R D protein kompleksinin bir başka özelliği daha ortaya çıkarıldı ki bu gerçekten şaşırtıcı. Şaşırtıcı çünkü bu proteinlerin aynı zamanda bilinçli karar verme yeteneklerinin olduğu anlaşıldı. N U R D protein kompleksi sinir hücreleri arasında iletişim kurulsun mu, kurulmasın mı bunun kararını verip ilgili mekanizmaları harekete geçiren emirleri de veriyor. Bunun için açık yani aktif olması gereken genleri etkileyip sinir bağlantısı kurmalarını sağlıyor ya da onları inaktif hale getirecek emirleri verip genlerin kapalı modda kalmasını sağlıyor. Bu net olarak süper bir akıllı yaratılış. Bakın, araştırmayı yürüten nörobiyoloji profesörü Azad Bonni bu protein kompleksinin akıllı işleyişini nasıl anlatmış?
Bu çalışma bize N U R D protein kompleksinin oldukça etkileyici olduğunu gösterdi. Çünkü sadece genlerin faaliyetlerini direkt olarak kontrol etmekle kalmıyor, aynı zamanda işleyiş regülatörlerini de kontrol ediyor.
Proteinlerin mekanizmasında Allah'ın yarattığı müthiş bir akıl hakim. Bir sonraki bölümde proteinlerle ilgili en merak edilenleri ekrana getireceğiz.